Ahtapotların üç kalbi var ve kanları mavi. Üstelik stres altındayken kendi kollarını bile yiyebilirler. Kanguruların bacak yapısı geri adım atmalarını imkansız kılıyor. Bu yüzden hep ileriye gitmek zorundalar. Koalaların parmak izleri insanlarla neredeyse birebir aynı. O kadar benziyor ki polisler bazen yanlışlıkla olay yerinde koala izi bulabiliyor. Bir timsahın hayatı boyunca yaklaşık üç bin kez diş değiştirdiğini biliyor muydunuz? Eğer bir dişini kaybederse yerine anında yenisi çıkar. Yarasalar baş aşağı uyumalarına rağmen kan basınçları hiç değişmiyor. Bilim insanları bu özelliğin insan sağlığı için önemli ipuçları barındırdığını düşünüyor.